Bildiğiniz gibi Perşembe günü Türkiye'ye de örnek teşkil edecek çok seviyeli bir dört adaylı genel kurul ifa ettik. Bu genel kurulda aday olan dört arkadaşımız da Bursaspor'una hizmet etmek amacıyla bu işe talip oldular. Nihayetinde demokrasilerde seçim kaçınılmaz bir unsurdur. Zaten hizmet yarışının olduğu yerde adayların çok olması her zaman o kuruma, o cemiyete, o birime faydalar getirmiştir. İddia etme sanatıdır. Demokrasilerdeki seçimler iddia işidir. Daha iyi hizmet verebilmek için bir yarış meselesidir. Bu yarışta da Çetin arkadaşımız bu göreve talip olduğunda seçim sonuçlarında kendisi bu makama genel kurul tarafından getirilmiştir. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Uzun yıllardır Bursa futboluna hem Türkiye Futbol Federasyonu Bölge Müdürü olarak hem Bursa Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı olarak hem futbol il temsilcisi olarak hem de Ankara'daki Türkiye Amatör Spor Kulüpleri Konfederasyonu'nda Genel Başkan Yardımcılığı, Amatör Kurulu üyeliği yaparak Bursa futboluna, Türk futboluna büyük hizmetler etmiş Osman abimizden devralacaktır. Osman abiye de bugüne kadar yaptığı hizmetlerden dolayı sonsuz teşekkürler ediyoruz. Hepiniz birlikte, kendisiyle birlikte uzun yıllardır çalıştınız. Birbirinize olan kırgınlıklarınızın olduğunu düşünmüyorum. Yapılan nihayetinde hizmet kırgınlığıdır. Hiçbir cemiyet insanların arasında küskünlüğü yaratmaması lazım. Eğer ben arkadaşlarımla cemiyetçilik adına küslük yaşıyorsam o cemiyetçiliği bırakmayı tercih ederim. Çünkü hepimiz birbirimizin sandukasının altına girip helalleşeceğiz sonunda. Bu makamlar gelip geçicidir. Bizler de bu makamlarda uzun yıllar bulunduk. Bıraktık. Şimdi bir ağabey olarak hizmet ediyoruz. Elimizden geldiği kadar da bu hizmeti devam ettirmeye çalışacağız. Osman abi de aynı niyetleri beslediğini çok yakinen biliyorum. Kendisi de bu inceliği, bu nezaketi her zaman göstermiştir. Yine de devam edecektir. O yüzden hem seçilen başkana hem bırakan başkanımıza teşekkürlerimi sunuyorum ben. Çetin, Osman abi sen mi baştan konuşursun, Çetin mi baştan konuşur? Sen de istersen konuş.
Ben konuşayım, başkan olduğu için. Evet. Başkanım teşekkür ediyorum öncelikle size Onursal Başkanımız olarak. Hepinize tebrik ediyorum. Başkanımız Çetin Yıldız olmak üzere. Birlikte uzun seneler görev yaptık.
Bu bir nöbet değişimi. Ben her ortamda da söyledim. Ben federasyon başkanı olarak, geçmiş dönem federasyon başkanı olarak eğer seçimi kaybedersem gelen arkadaşların hiçbir şekilde sıkıntı çıkarmam. Bize yakışmaz, Bursa'ya yakışmaz. Bursa hep örnek olmuştur Türkiye'ye. Her daim onun yanında olacağım. Şartlar ne olursa olsun. Çünkü bugün federasyon başkanları ama uzun süredir biz baba oğul gibiydik. Kim ne derse desin. Aramızda öyle bir kavga gürültü olmadı. Yani öyle bir sıkıntımız hiçbir zaman olmadı. Onun için bundan sonraki dönemde de hep yanında olacağım. Ben aynı zamanda genel başkan yardımcısıyım. 2 senelik de bir görev sürem var. Aslında oradan istifa etmeyi düşündüm. Ayhan Başkan da söyledim.
Konuşuruz ondan sonra.
Ya neyse, onlara da söyledim. Ama dediler ki Bursa temsilcisiz bırakma. Eğer bundan sonra ben o toplantılara gidiyorsam mümkün olduğu kadar Çetin'i yanımda götürmek isterim eğer kendi kabul ederse. Çünkü Bursa'nın şu anki başkanı o. Dedim ya, biz örnek olmak zorundayız Türkiye'ye. Her ortamda ne olursa olsun bundan sonra ben bu yönetimin eleştiricisi değil, destekleyicisi olacağım. Çünkü hakkıyla kazandı. Seçimdir bu. Seçim bir oyla da kazansan seçimdir arkadaşlar, hiç fark etmez. Hak etti, kazandı. Kendisini canı gönülden tebrik ediyorum. Sizleri de tebrik ediyorum. Çok çalıştınız. Bundan sonra inşallah başarılı olursunuz. En büyük temennim de o. Sakın şunu yanlış anlamayın. Sizin hiçbir zaman başarısını ummayacağım. Ben bundan sonra benim son dönemimdi zaten. Bir daha da aday olmayacağım. Ha, ben bir kırgınlıktan aday oldum. Aslında bu dönemde olmayacaktım. Benim iki tane başka yardımcım aday olunca ben de aday olma gereği duydum. Onun için ben bir daha aday olma gibi bir düşüncem yok. Bursa'nın yücelmesi var bundan sonra. Bunu samimiyetle söylüyorum. İnşallah çok başarılı olsun kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ederim.
Saymadım. Valla uzun yıllar Osman abiyle biz beraber görev yaptık. Yanında olduk. Baba oğul gibi olduk tabiri caizse. Biraz önce Osman abinin de dediği gibi. Bize çok büyük tecrübe oldu. Yaptığı katkılardan dolayı, Bursa Amatör Spor'una yaptığı katkılardan dolayı Osman abiye sonsuz teşekkürler ediyorum. Layık değil ama şöyle de bir şey var. Bir tane şöyle yapalım. Bir dakika.
Tamam, şöyle şey böyle şey yapalım.
Aç tarafa şöyle.
Teşekkür ediyorum. Bakın ben burada yalnız kendime ait yazımı ve plaketleri aldım. Kendime ait olanları, resimleri dahi bıraktım. Ne oldu? Resimleri, kendi resimleri yok.
Hepsi olduğu yerde kalacak abi.
Kalmaz. Hepsi kalmaz.
Kalır kalır abi.
Bak kalması gereken kalsın. Kalması gereken, bak orada siz yönetimsiniz. Şimdi sizin hayatınız başlıyor. Kendiniz yok. Bak bunu şey olarak söylemiyorum. Kalkması gerekenleri alacak kenara koyun. Gerekirse ben alayım. Başkaları alsın kendi resmini. Ama sizin şeyin döneminiz başladı. Hepsi yerinde kalacak diye bir şey yok. Artık sizin devriniz. Bunda hiçbir kırgınlık, dargınlık olmaz.
Yok, yerimiz büyük abi, hepsini alırız.
Ya bir şey, mesele değil. Yani mesele değil.
Her tarafa asarsınız yer çok.
He, o
Tavanlar dahil. Mazbatayı almadan konuşma yaptın. Nasıl bir iş bu anasını satayım?
olsun, mazbatasını verdim.
Söylemesi cahilliğimiz de verir abi.
Herkes öyle mi değil mi anasını satayım yani?
Tecrübesiz.
He? Bir bakmışım burada seçimde sıkıntı var, olmuyor diye bir şey yazılıveriyor yani.
Olsun, canı sağ olsun abi. Sıkıntı yok.
Ben de ilk defa böyle bir şey gerçekleştiriyoruz. Çünkü Bursaspor'da da aynı düzen devam ediyor. Burada da bir geleneksel hale gelsin diye bir mazbata verelim diye düşündük. Şöyle bir mazbata hazırladık. 7-11-2024 tarihinde gerçekleştirilen Bursa Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu 20. Olağan Genel Kurulu'nda Sayın Çetin Yıldız başkanlığa seçilmiştir. Görevinde başarılar dileriz diye düşündük. Hem divan olarak hem ben onursal başkan olarak bu şeyi de takdim etmek istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Osman abi de bu federasyonun onur başkanıdır. Cemal Vardar da öyledir. Eskilerimiz de öyledir. Biz hiçbirbirimizden ayrılmadık. Bu düzen aynı şekilde inşallah sizin döneminizde de devam edecektir. Zaten Ankara toplantılarımız oluyor. Oraya beraber gidiyoruz, iştirak ediyoruz. Yine aynı düzen devam edecek. Al bakalım bunu. Osman abi sana da yaptığın hizmetlerden dolayı çok teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Bir de biz...
Ben başkanla bir ara 15-20 dakika özel görüşmek isterim. Biz her zaman görüşürüz onun için.
Tamam.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Bundan sonra ne olursa olsun bu yönetimin minnettarıyız. Ben geçmiş dönem başkanlarıyız biz artık. Ama her zaman yeni yönetimin yanındayız. Bunu bilin yani.
Eyvallah.
Hayırlı olsun.
Hadi hayırlı olsun.
Biz ayrılalım, siz toplanacaksınız.
Yukarıya çıkalım mı?
Görüşürüm seninle ya. Telefonlaşırız, görüşürüz seninle. Problem değil.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Hepinize hayırlı olsun arkadaşlar.
Başkanım sağ olun.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Osman abi telefonlaşırız.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Tamam.
Hayırlı olsun tekrar.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Arkadaşlara hayırlı olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Hayırlı.
Elinize sağlık.
Mustafa. Peki, hadi.
Hayırlı olsun.
Selam.
Görüşürüz.
Tahsin görüşürüz. Hepinize hayırlı olsun arkadaşlar. Başarılar diliyorum.
Hadi bakalım. Ben çok konuşuyorum.
Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Biraz önce bilindiği üzere Osman Kılıç'tan nöbeti devraldık. Nöbetimiz devraldık. Yeni başlıyor görevimiz. Çok çalışmamız lazım. Seçim öncesi ve seçim üzeri genel kurulda konuştuğumuz gibi söylediğimiz sözler, vaatlerimiz var. Bu sözler ve vaatleri yerine getirmek için hep beraber toplanmış bulunmaktayız. Artık bu saatten sonra gerekiyorsa 7/24 burada kalıp söylediğimiz gibi ilk önceliğimiz sağlık ve gençlerimizin hafta içi maç oynamamasını sağlamak için bir araya geldik. Bununla alakalı gerekli çalışmaları başlatıp aldığımız sözler de var tabi, bu arada birkaç günden beri boşta durmadık. Sahalarımızın ışıklandırma tadilatıyla ve sağlıkla başlayacağız. Şimdilik konuşacağım şeyler bu kadar. Hepinize saygı ve selamlıyorum. Teşekkür ederim.
You're so good, but not for me. Don't try to be a person you'll never be. Can't see we're different, boy, it's not a secret. Every time I see you, I wanna say, I don't want to love you, don't want to fight, I don't want to talk all night. Please, please forget my number. I will shout louder, I'm not love. Ooh, you're so good. Every day I hear the words all from you. Ooh, you're so good. Maybe I could say it, but that's not true. You're so different, but it's not a secret. Every time I see you, I wanna say, can't see we're different.